Bu maneviyat işleri inanmaya bağlıdır. Bu işlerde böyle düz davranan hiçbir faydası yoktur. Yani inanmış, inanmış gibi görünmenin hiçbir faydası yoktur. İnanmak lazımdır yani. İnanmak lazımdır. Mesela diyor ki en büyük kuvvet ihlastadır. En büyük kuvvet ihlastadır. Buna inanmak lazım geliyor yani. Buna inanmak lazım geliyor. En büyük kuvveti elde etmek için siyasilere yaman, zenginlerin kapısını çal, bilmem neyin ne yap, İhlası kır. İnanmıyorsun buna. Buna inanmıyorsun. İnanıyorsan inandığın gibi hareket et. Bunu böyle yapmayınca ceza geliyor. Tokat geliyor. Ta işte bin dokuz yüz doksan beşlerde söylediğim herhalde bu manadadır. Ben onu dinlemedim ama söylediğim bu manadadır. Yani zaafı var. İhlastan başka şeylere, yani haktan başka şeylere iltifatı var. Kuvveti oradan bekliyor. Hizmetin gereğini oradan bekliyor. Yanlış. Şimdi eğer mesela şu hizmet dediğimiz gibi, şu azmendi hizmeti dediğimiz gibi ahir zaman hadisatı içerisinde vazifeli bir hareketse, bu ahir zaman hadisatı yani olup olmaması için bizim gibi kıytırık adamların tedbirine mi kalmıştır yani? Bu olacak. Nasıl ki şuursuz olarak hiçbir şuurumuz, dahlimiz, ilmimiz, müdahalemiz olmadan böyle bir hadise ortaya çıkmıştır. Bu hadise ne iş yapacaksa onu da yaptırır. Bize ne lazım? Aklımız, fikrimiz, irademiz neye yetiyorsa ihlas dairesinde hizmetimize devam etmektir. Efendim işte şuraya da müracaat, buraya da böyle etmek, buraya da şöyle etmek. Yani bunlar yazılı ise delille gel karşıma dinleyeyim seni. Bunlar yazılı değil ise kendi işine bak, Allah'ın işine karışma. Öyle mi? İnanmak lazım geliyor ha. İnanmak lazım. Yani inanmış gibi görünmenin insanın ne dünyasına ne ahiretine bir faydası yoktur. İnanmış gibi görünüyor. Ama en ufak bir şey geldi mi başına, bir sıkıntı oldu mu, bir şey oldu mu, o inanmış gibi gördüğü meseleden vermediği taviz kalmıyor.
Onun için biz şimdi Risale-i Nur talebesi olarak Hazreti Ali'nin radıyallahu anh ve Hazreti Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin dostluğunu, arkadaşlığını, talebeliğini, onların kuvvetini mi tercih ederiz? Yoksa dünyevi makamları, mansıpları, rütbeleri, insanları mı tercih ederiz? Hemen derhal Hazreti Ali deriz. Ama yarın da üç kuruş, beş kuruş menfaat için hizmeti götürür filanca ağanın cebine teslim ederiz. Bu Allah'ın gücüne gider. Eğer inanıyorsan Gavs-ı Azam'ın da gücüne gider, Hazreti Ali'nin de gücüne gider. İnanıyorsan adam gibi inan. İnanmıyorsan inanmış görünmenin hiçbir menfaati, bir faydası yoktur. Bize düşen nedir? Yatalım mı? Cebriye gibi nasıl olsa olacak, varsa olacak, olacak. Öyle değil. Biz beyne beyne tedbirimizi alırız. Aklımız neye eriyorsa onu yaparız. Ama neticeyi Allah'tan bilmeliyiz. Neticeyi Allah'tan buluruz, isteriz. Sebeplere müracaat. İşte aşağıdan yukarı çıkmışlar, ta üstadın yanına kadar çıkıyorlar. Jandarma, polis o günün bin dokuz yüz otuz sekizlerde. Ta onlar yanına odaya gelene kadar hizmetine devam ediyor. Tasihatına devam ediyor. Gözü gözünde tasiyat yapıyor. Onlar kapıdan içeri girdiği zaman yanında bir havlu varmış. Havluyu kitabın üstüne atıyor. Tedbir. E sen, sen, sen hizmeti bıraktıktan sonra yani e, onda bir tedbir diye bir şey yok ki, o hizmeti bırakmaktır yani. Onun adı hizmeti bırakmaktır. Onların istediği de o zaten sana hizmeti bıraktırmaktır. Orada tedbir diye bir şey yok ki. Tedbir hizmette devam ederken sonuna geldi. Baktın ki bir tedbir lazımdır. Ne lazımdır? Ha, bunu bunun üstüne atmak lazımdır. Havluyu eserin üstüne atıyor onu. Tedbir. Ve onlar da görmüyorlar onu. Görmeden gidiyorlar yani. İnanç meselesi. Hiçbir şey bulamıyorlar. Ta odun yığınlarının dibine kadar bakıyorlar, bir şey bulamıyorlar.